Geldiniz. Ee, sizden gelen e-postalara bakıyorum. Aynı zamanda e, daha önceki Amerika videomun altına yazdığınız yorumlara da bakıyorum. Yani bir tane izleyicim Amerika vizesine, B bir B iki vizesine nasıl başvurulur? Daha doğrusu tam olarak adım adım nasıl başvurulur? Hangi belgeler gerekir diye bir yorum yazmıştım. Ben de ona istinaden bu videoyu çekmek istiyorum. Şimdi size adım adım ne yapmanız gerekiyor, ne belgeler gerekiyor onları göstereceğim. Şimdi ilk olarak yapmanız gereken burada Amerika Konsolosluğu diye aratmanız Google'a. Çıkan bu embassy, U S embassy nokta gov diye çıkan yer Amerika'nın resmi konsolosluk sitesi. Burada A B D vizesi diye çıkıyor. Basabilirsiniz. E, buraya baktığınız zaman göçmen olmayan vize hizmetleri diyor. Benim konuşacağım kısım B bir B iki, e, yani hem turistik amaçlar için hem de kısa süreli göçmenlik gerektirmeyen işte bir fuar katılımı olabilir, bir konferansa katılım olabilir. Bu tarz kısa süreli, e, iş seyahatleri için kullanabileceğiniz B bir B iki vizesinin genel koşulları. Bunun için burada mesela göçmen olmayan vizede nasıl başvuru yaparım diye bir bölüm var. Burada şu başvuru rehberine tıklıyoruz. Bu sayfayı boydan boya okuyabilirsiniz. Bayağı faydalı bir sayfa. İlk olarak yapmanız gereken şey D S yüz altmış diye bir form var. Bunu doldurmanız. Bu linke basarak şurada da, e, D S yüz altmış Online Non-Immigrant Visa Application diye bir kısım var. Yine buraya basıyorsunuz ve burada size bir form çıkıyor. Burada bu form nasıl doldurulur diye hatta size de bir video önerebilirim. Benim kullandığım video sanırım daha önce, e, şu videoydu diye hatırlıyorum. Bu videoyu izlemiştim ben arkadaşlar. Tam böyle adım adım, madde madde nasıl doldurmanız gerektiğini anlatan bir video. Barış Çebin diye bir YouTuber'ın videosu. Tavsiye ederim izlemenizi. Buradaki bu formu ve gerekliliklerini o videoyu izleyerek doldurabilirsiniz. Daha sonra onu doldurduktan sonra burada ikinci linke basmanız gerekiyor. Yine Non-Immigrant Visa'yı seçiyorsunuz. Buradan Europe kısmından Türkiye'ye mesela Türkçe olarak seçtik. Ee, eğer ilk defa başvuru yapıyorsanız burada başvuru kısmından şurayı tıklamanız gerekiyor. Pardon, e, formu doldurduktan sonra buraya devam et kısmına başvurmanız gerekiyor. Burada bir hesap yaratıyorsunuz arkadaşlar. Buradan randevu almanız gerekiyor. Ve aynı zamanda size söylediğim botu da yine bu web sitesine hani yüklenip Chrome'a buradan otomatik olarak vize tarihinizi öne alabiliyorsunuz. Ee, onun haricinde işte burada diğer, e, gereklilikler vesaire burada anlatılmış. Buna bakabilirsiniz okuyarak. Bir diğer konu, e, B bir ve B iki vizesi gerekliliklerinden bahsetmek istiyorum.
Burada e, getirmeniz gereken en önemli belge vize başvurusuna pasaportunuz. Bunu mutlaka getirmeniz gerekiyor. İkinci getirmeniz gereken şey D S yüz altmış formunun yalnızca onay sayfasının çıktısını getirmeniz lazım. Yine Amerika Konsolosluğu'nun belirlediği vize için gereken iki tane bu şeylerle, gerekliliklerle çekilmiş fotoğraf getirmeniz gerekiyor. Bunları çünkü o vizeniz için kullanacaklar. Onun haricinde işte bir takım ek belgeler var. Buna da bakabilirsiniz. Hmm, yine B bir B iki vizesi için hani o vizeyi almanıza destekleyici ek olarak göreceğiniz bütün belgeleri getirebilirsiniz. Hani bu ne olabilir? Diyelim ki turist vizesi için gidiyorsunuz. Diyebilirsiniz ki işte ben bu tarihler arasında burayla bura arasında kalacağım. İşte bu otelde kalacağım. Bunları destekleyen bir, bilmiyorum, booking onay sayfasını götürebilirsiniz. İşte dilerseniz banka dokümanlarınızı götürebilirsiniz. Eğer size sorulursa işte banka dökümleriniz nelerdir diye gösterebilirsiniz. Ama dediğim gibi bu mülakatta genelde size niye gitmek istiyorsunuz? İşte verdiğiniz cevaba göre birkaç ek sorular e, ve daha önce başka ülkeye gidip gitmediğiniz gibi toplamda beş tane soru soruluyor. Ve bana hani gelen sorularda da hiç kimse işte benim banka dokümanımı ya da e, gideceğim iş gezisiyle alakalı bir ek belge sormadı. Sadece daha önce yurt dışına gidip gitmediğim, hangi ülkelere gittiğim, iş için seyahat edip etmediğimi sordular ve direkt onaylandığını söylediler. Zaten onaylanmazsa da anında öğreniyorsunuz ve hemen e, çıkışta tekrar başvurabilirsiniz vizenize. E, belgeler bu şekilde. Buradan siz de detaylara bakıp başvuru yapabilirsiniz.